Bazı canlılar yaşlanmayı yalnızca yavaşlatmaz, adeta kandırır. Peki çıplak köstebek faresinin D N A'sı nasıl oluyor da zamanı yeniyor? Bir dakikada başlıyor. Bilim insanları çıplak köstebek faresinin olağanüstü uzun yaşamının sırrını çözmeye bir adım daha yaklaştı. Bu küçük buruşuk görünümlü yaratık kırk yıla kadar yaşayabiliyor. Yani kendi boyutundaki diğer memelilerden yaklaşık on kat daha uzun. Yeni bir araştırmaya göre bu dayanıklılığın ardında yalnızca dört küçük amino asit değişimi yatıyor. Bu değişimler bağışıklık sisteminin önemli bir enzimi olan C G A S üzerinde gerçekleşmiş. Normalde bu enzim D N A hasarını algılayıp bağışıklık tepkisi başlatıyor. Ancak aynı zamanda D N A onarımını da engelleyebiliyor. Fakat çıplak köstebek faresinde bu durum farklı. Onlardaki C G A S evrimsel mutasyonlar sayesinde çok daha kararlı hale gelmiş ve D N A onarımını destekleyen proteinlerle daha etkin çalışmaya başlamış. Araştırmacılar bu dört değişimi meyve sineklerine aktardıklarında bile sineklerin ömrünün uzadığını gözlemledi. Yani birkaç minik moleküler fark yaşam süresini belirleyen dev bir etki yaratabiliyor. Bu bulgular yaşlanmayı durdurmanın belki de karmaşık değil, sadece doğru yerlerde yapılacak küçük genetik dokunuşlarla mümkün olabileceğini gösteriyor. Belki de uzun yaşamanın sırrı çoktan doğanın bir yerinde çözülmüştür. Evren büyük, zaman sonsuz. Daha fazlası için bir dakikada.